İşte şimdi bazıları hadisleri inkar ediyor. Bu sıkıntı. Ben bunun hususta en fazla konuşan adamım. Bir kaset de bu basıldı, hadislere iman. Onda ne ilimler söyledim. Şimdi gittik televizyonda konuşurken Mehdi bu yüzyılda çıkmayacak dedim diye Adnancılar kalktı ayağa. Niye? Sen hadisleri inkar ediyorsun diye yorumlar yazmışlar, yazmışlar. Bunların işi gücü yok. Paraları da bol. Nereden geliyor bilmiyorum. Oturmuşlar internetlerin başına dolduruyorlar. Yorum, yorum, yorum. Ne diyorsunuz? Diyoruz ki sen hadisleri inkar mı ediyorsun? Ya hadisleri benim kadar iman eden var mı? Ben hadisleri inkar... Mehdi çıkacak mı? Çıkacak. Peki Mehdi ben miyim? Sen değilsin. Bütün mesele buradan koptu. Dedim ki Adnan Mehdi değil. Mesele buradan koptu ya. Anlıyor musunuz? Ondan sonra beni yok Ergenekoncu, yok bilmem ne, yok şu, yok bu. Ne alakası var bunun Ergenekon'dan ya? Sen Mehdi değilsin işte kardeşim. Çatlasan değilsin ha. Bu sefer işe bak şimdi. Şimdi kitap yazmışlar kocaman benim hakkımda. Hemen 2 günde. Dağıtmışlar onları, her yere dağıtıyor. Para da bol ya. Bunu anlamıyorum ya. Bir para bolluğu Mehdi'ye uyuyor. Mehdi'de para bol olacak da Kabe'nin hazinelerini çıkaracak. Para bolluktan başka bir rivayet uymuyor. <laughs> Hiçbir rivayet uymuyor. Ve lakin bu adam böyle bir çıktı. Milleti ben Mehdi'yim diye tutturuyor. Kendi 100 hadis bana uyuyor diyor. Taraftarları 150 uyuyor diyor. Yeni yorumlar 150'ye çıkmış. Uyan vasıflar. Yahu Arnavutköy'de yaşayacak diye, tımarhaneye girip çıkacak diye bir hadis bulup İstanbul'da çıkacak diyor. Ya bu kadar uydurma hadis olur mu? Şimdi ne olmuş? Peki diyor her yüzyılın başında müceddit var mı? Bu hadisi sen inkar mı ediyorsun? Etmiyorum. Ben bu hadisi en fazla okuyan adamım. Ebu Davud hadisidir o. İnne Allâhe yeb'asu alâ ra'si kulli miyeti sene men yüceddid bi hâdil ümmet emradine. Allah her 100 senenin başında bu ümmete dinini yenileyecek. Yani bid'atleri kaldırmak manasında yenileyecek. Reform yapmayacak. Yenilemek burada nedir? Asr-ı saadetteki asaletine döndürmektir. Bid'atleri kaldırarak. Böyle bir müceddit gönderecek. Her 100 senenin başında müceddit gönderecek mi? Bu hadis gönderecek. Şimdi 100'ün başında mıyız? Başında işte 30 sene geçti. 15. asrın başında. 1430. Sen bunu inkar mı ediyorsun? Bu demiyor ki her yüzün başında Mehdi gelecek. Bu hadis diyor ki bir müceddit gelecek. Öyle mi? Peki diyor şimdi de gelmesi lazım o zaman. Sen niye yok diyorsun? Ben yok demiyorum ki, sen beni dinlemiyorsun. Bu 100 senenin başında var. Yüzün başında hayatta olup sünneti ihya eden, bid'atı öldüren Mahmud Efendi Hazretleri var.
Bu ortada. Bütün dünya bunu kabul ediyor. Şimdi yeni çıkan dergide de yazdım bütün evliyanın, ulemanın beyanlarını yine çıkacak. Şimdi yani madem kimse yok o zaman benim diye ne atlıyorsun ortaya ya? Meydan boş mu? Müceddit yok mu? Var. Geçti 30 sene hani gelmedi. Geldi çoktan 30 senedir var. Müceddit başka. Efendi Hazretleri beklenen Mehdi değildir. Hadisler uymuyor. Ama nedir? Yüzün başında müceddittir. O uyuyor. Çünkü neden? 100 yılın başında 30 sene evvel hayatta olacak, sünnetleri diriltecek, bidatleri öldürecek. Bütün dünya ittifak etmiş, Mahmud Efendi gibi sünneti yaşatan daha bir kimse yok. Dünya ittifak etmiş buna. Kim gizleyecek bunu?